İçinizdeki şeytanı çıkarın. Ne demek istiyorum? İçeride biriken negatif duygulardan bahsediyorum. Nedir bunlar? Korku, öfke, suçluluk duygusu, değersizlik. Bunlar içeride biriktikçe ve bizler farkına varmadıkça ufak ufak şeytancıklar olarak oralarda saklanıyorlar. Bizler düşünce ürettikten sonra peşi sıra hemen de duygu üretiyoruz. Ve aslında bizi yöneten de duygularımız. Nasıl çıkaracağız peki bu duyguları? Önce fark edeceğiz. Yani hangi duyguyu ürettiğimizin farkına varacağız. Bir olay neticesinde ya da düşündüğümüz herhangi bir şey neticesinde hangi duyguyu ürettik? Suçluluk duygusu mu, değersizlik mi, öfke mi, korku mu, hangisi? Bunu fark ettikten sonra evet, bunu fark ettim ve kabul ettim. Ve şimdi ben bunu bedenimden çıkaracağım. Bedenimde nerede? Genelde mide ve bağırsak etrafında oluyor. Sonra onu elimle hayali bir şekilde sanki duyguyu çıkartıyormuşum gibi dışarıya doğru alacağım, göndereceğim ve yerine de sevgiyi koyacağım. Bu çok basit, çok pratik ve çok kısa süren bir uygulama. Hatta kalabalıklar içerisinde kimseye çaktırmadan bile yapabilirsiniz.